Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Ben Anox Recep arkadaşlar. Arkadaşlar bu YouTube'a ilk videom. Yani beni desteklerseniz, videoyu beğenirseniz ya da kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim kardeşlerim. Ya bazı kardeşlerim abi kontrol kodu paylaş, abi hassasiyetlerini göster falan diyor. Ben de onları kıramadım kardeşim. Yani dünyanın en iyi hassasiyet ayarları olmasa da yani güzel abi hassasiyet ayarları, ben beğeniyorum. Yıllardır da bu hassasiyet ayarlarıyla oynuyorum. Şimdi arkadaşlar hiç lafı uzatmayayım, direkt geçeyim ben videoya. Şöyle çantamı göstereyim. Şimdi abi lazer zaten herkese iyidir abi. Lazerde kötü giden var mı abi? Lazeri kötü kötü giden varsa söylesin bana. Onun bir ellerine şey yapalım. Bir şeyler yapalım işte. Şimdi lazeri deneyelim. Arkadaşlar bak bu antrenmanı her gün yapın bak. Şu antrenmanı her gün yapın bak abi. Yani eğer eğiminizi geliştirmek istiyorsanız şu antrenmanı yapın. Bu antrenmanı kesin yapın abi her gün. <laughs> Lazeri şöyle deneyelim. Sağ sol yaparak sıkıyorum arkadaşlar tabii ki. Çok güzel abi, bayağı güzel. Sabit sıkalım. Bayağı güzel. O da... Tamam abi. Lazerimiz çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Şöyle biraz daha mermi alalım. Şu lazerle işimiz bitti abi. Lazeri bir atalım. altı x'imizi takalım. Abi altı x'te en büyük kural abi. Otomatik silahta sakın şöyle oynamayın. üç altıda oynamayın. üçe çekin abi. Tamam mı? Rahat rahat. Bir sakin olun. Şimdi altı x baba çok güzel aslında. altı x çok kolay bir de. Yani altı x'e sprey atamayan kardeşlerim var burada. Onlara sesleniyorum. Bu videoyu izleyin abi bak. Bu videoyu izleyin. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Abi altı x altıyı takıyorsunuz. Attığım hassasiyetleri yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz abi. Her gün beş dakika bak buna çalışıyorsunuz. Her gün beş dakika buna böyle çalışıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Hepsini yıkana kadar devam. Şimdi abi altı x'im şöyle göstereyim. Baya baya iyi yani bence. Yatarak falan.
Çok iyi gidiyor yani. Ben çok beğeniyorum abi bu hassasiyet ayarlarını. Size de öneririm yani. Mesela bir de ben abi yakın temasta bile altı x kullanıyorum. Mesela adam şuradan karşıma çıktı yani. Yakın temas dediğim yani adam böyle elli, otuz beş metre, kırk metre, anladınız mı? Böyle direkt buradan çıktı ama. Yani mermilerim çok iyi gidiyor abi. Uzaktan hiçbir adamı kaçırmam. Hiçbir adamı kaçırmam kolay kolay uzaktan. O yüzden abi ama bak, önemli olan attığım hassasiyetler değil arkadaşlar. Ya da başkasının hassasiyetleri değil aldığınız, tamam mı? Önemli olan bu hassasiyetleri aldıktan sonra buraya gelip her gün beş on dakika antrenman yapmak. Her, eğer her gün beş on dakika antrenman yaparsanız abi herkesten iyi olursunuz. Benden de iyi olursun, ondan da iyi olursun, anladın mı kardeşim? Çünkü kimse sizden daha iyi değildir ya da kimse sizden daha kötü değildir. O yüzden biraz emek vereceğim kardeşim. Geleceğim burada işte böyle böyle eğimini geliştireceğim. Böyle gideceğim kafasına. Yani her şey kendi elinde kardeşim benim. O yüzden hiçbir şeye canını sıkma. Hiçbir şeye üzülme. Zamanla abi her şeyi zamana bırakacaksın. İsteyeceksin. Anlıyor musun? Çabalayacaksın. Oyuna girmeyeceksin abi. Oyuna girmeyeceksin ya da ne bileyim manitan varsa konuşmayacaksın yani abi. Eğer oyuna böyle üzülüyorsan, seni üzüyorsa spreylerin, oynayışın, geleceğim burada antrenmanı yapacaksın abi. Ben devam edeyim. Son kez bir daha çekeyim. Bak eğilerek. Ayakta. Bu arada o kadar rahat atıyorum ki yemin ediyorum uzandığım yerden yapıyorum şu anda. Kardeşlerim benim. Hı. Kardeşlerim dört x'i e, göstereyim. Kusura bakmayın, daha yeni videoyu böldüm, şimdi tekrar açtım. dört x'imi gösteriyorum abi. dört x'e şöyle. Abi dört x'te tamam mı bak mesela sıktığım yer neresi abi benim burası. Adamın gövde olarak hesapladığınız zaman tüm mermiler adama denk geliyor yani, anladınız mı arkadaşlar? Şöyle. Bak küçük bir yuvarlak içinde mermi dolaşıyor. Yüzde yüz adama yani bir tane yani arada bir tane mermi belki adama denk gelmiyordur ama attığın diğer mermiler hepsi. O yüzden çok güzel abi, böyle günlük antrenman yapacağınız. Yani mesela adam şuradan çıkacak abi. Şöyle anladınız mı abi? Yani biraz jiroskopunuzu iyi kullanmanız lazım. Böyle gidiyorsun abi. dört x'in de takılı. Adam bir an şuradan çıkacak olarak hesaplayın, tamam mı abi? Adam bir anda çıktı. Mermi adama dümdüz gidiyor arkadaşlar. Sıfır sekme gördüğünüz gibi yani, anladınız mı?
Ya da böyle gidiyorsun abi. Adam direkt pas şuradan çıktı. Yani mermiler neyse adama değer abi. Yani. Dörtümüz de tamam abi. üçe geçelim direkt. Abi üç üçü nasıl kullanın? Yani bana kalırsa abi. Yani duruma göre zaten tüm spreyler duruma göre atılıyor. Ben üç abi genellikle böyle yakın mesafelerde, yani şu yüz metre yazan yerde bu taraflara itibaren eğim kaydırıyorum abi şöyle. Tamam mı? Yani buradan buraya ya da buradan buraya. Mesela ben buraya, burada çatışıyorum. Adam bir an buradan çıktı ya mesela arkadaşlar. Şöyle sıkıp direkt, direkt adama dönün yani kankalar. Ben üçü hep onda kullanıyorum. Mesela şöyle. Kafam karışıyor hangisine dönsen diye. Tamam mesela buna döneceğim. Bu-, bundan buna döneceğim mesela. Buna sıktım ya. Şöyle şöyle. Anladınız mı gençler? Mesela burada çatışıyorum. Adam bir an şuradan çıktı mesela. Böyle eğiminizi yani üç x'te ben hep bu tarz oynadığım için böyle paylaştım. Tabi siz istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa ya da nasıl iyi oluyorsa. Abi üç x'imiz de tamam. Şöyle direkt ben kodları göstereyim. Bak arkadaşlar şunları da göstereyim. Bak buraya gelin mesela abi, tamam mı? Şuraya gelin mesela. Şurada durun. Şununla birlikte abi şurayı takip edin. Şöyle gidin. Anladınız mı? Sürekli kafaya odaklı şöyle. Bunu takip edin. Bunun karşısına gelin abi. Şu, bunu, bunu takip edin. Böyle böyle. Böyle bunu takip edin arkadaşlar. Sonra işte bunlar arkadaşlar emin olun boş gibi geliyor ama çok faydalı. Bayağı faydalı. Yakın temasta falan. Anladınız mı? Yakın temasta falan size çok faydası oluyor. Yani videomuz böyleydi arkadaşlar. Son olarak hassasiyetlerimi göstereyim. Bir de kontrol kodumu göstereyim. Videoyu bitireceğim. Abi hassasiyetlerim bu yönden. Gördüğünüz gibi. Kontrol kodum da gençler. Plan bir. Paylaş. Gençler kontrol kodumuz da bu. Haberiniz olsun. Şimdiden arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bana abone olmayı unutmayın.